Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Hemen şuraya yeni sezonlarımıza bakalım. Böyle şeylerimiz gelmiş. 19. gün bakalım şöyle. Hemen devam ediyoruz. Şimdi savaşçımız Leon dursun. Şimdi yeni etkinliklerimizi şöyle açalım. Etkinliklerimizi. Bunları da açtık. Devam ediyoruz. Ve tek hesaplaşma mı diyelim? Çift hesaplaşmadan oynuyoruz. Oyuna girdik. Şimdi başlasın oyun. Evet, kazanırım bence. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu videolara emek vererek çekiyorum. 9 aboneyim. 10 abone olurum inşallah arkadaşlar. 10 abone olursam teşekkür ederim. Ama inşallah 10 abone olurum yani. Arkadaşlar şunun biraz farkına vardım. Brawl Stars videolarım çok izleniyor gibi bir şey. Yani Brawl Stars videolarımı seviyorsanız yorumlara Brawl Stars videoları çek deyin. Tamam mı? Evet, hangi oyundan oynamamı istiyorsanız. Ya kaybettik ya. Hangi oyundan oynamamı istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Uf, kaybettim ya. Şuna hemen şuna girelim. Knockout 5'e 5 mi desek? Tamam. 5'e 5. Bunu çok oynamamıştım. 1-2 kere oynamıştım. Hatta video çekmiştim size galiba. Hangi oyun oynamamı istiyorsanız yorumlara yazın. Evet, yorumlara yazın arkadaşlar. Başlıyoruz hemen. Şunun üstüne çıktık. Hemen şöyle saldırıyoruz. Bana öldüm ya. Knockout olduğu için canlanamıyor. Biraz kötü oynadım ya. Şimdi bayağı bir canı varmış. 10.000, 16.000 falandı. 4.000'e indirdiler. Şimdi kazansınlar bu turu da. Evet, son onlardan bir kişi kaldı. Evet, onlardan bir kişi kaldı şu anda arkadaşlar. Ne yapmamı istiyorsunuz arkadaşlar, yorumlara yazın. Yüzümü göstermemi isteyeceksiniz. Onu birazcık daha belli olur. Ne zaman size diyeyim şimdi bilemedim.
Yani arkadaşlar, benim bir tane kuzenim 100 abone olsun göstereyim dediydi. Yani 100 abone olsam gösterir miyim? Orasını bilemem yani şimdi arkadaşlar. Orasını bilemem. Yeni bir tura başladık hemen. Şöyle. Hadi ya, ben de girseydim ya şeyine. Bak bu sefer ölmeyeceğim. Ölmem, ölmem. Şu Frank'ta çok canı var. Şu Frank'ta. Dur öleceğim, öleceğim. Oyun donuyor. Oyun donuyor. Oyun donuyor. Oyun donuyor. Oyun donuyor. Oyun donuyor ya. Öldüm ya. Olmadı arkadaşlar ya. Böyle olmazdı ki ya. Hep öldüm ya başta. Ya bu oyundakiler de çok güçlüymüş. Ben Leon karakterini değiştireceğim bu turdan sonra. O kadar bir attı. Bir saldıramadım. Bir de oyun donmasaydı saldırmıştım da. Ama yine kazanacağız turu. Ve onu öldürsün. Turu kazanacağız. Evet, öldürürse onu da. Evet, kazandık. Bu turda. Tek kişi olsaydım ben direkt, yani tek hesaplaşmada olsaydım direkt öldüydüm galiba. Tabii güçlü kişiler oyun falan da olsaydı. Oyun donmasaydı yapacaktım da biraz oyun dondu. Şimdi enderimizi açtık. Şey geldi. Tamam, kupa arttı. Nakıl 5'e 5'e geç. Şöyle hemen ne alalım? İşte ne alalım diyorum. Normal nakavatı mı yapsak? Şey yapalım ya. Ha buldum. Soygun yapalım. Sonra da karakterimi de şey yapalım. Şey bıt yapalım işte. Bu. Tamam, hemen başlıyoruz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olmak ve like atmak ücretsizdir. Bu videoları çok uğraşıyorum. İnşallah ona abone olurum ya. İlk başladığımda 0 aboneydim. Hatta bir ev yaparak başlamıştım yanlış değilsem. Şu Erscraft'tan neydi? Ev yaparak başlamıştım. Arkadaşlar Erscraft'ta işte yani böyle craft oyunda ev yapmamı istiyorsanız yorumlara ev yap yani işte ne diyeyim, ev yap deyin, tamam mı? Ben de işte craft oyununa gireyim, yapayım, böyle ev videosu çekeyim, yani ev yapayım. Siz ev yap deyin, ben de craft'tan ev yapayım. Şunu öldürürse bizim şey saldırmasınlar. Hemen şunu öldüreyim. Şöyle.
Ya da siz şöyle diye diyebilirsiniz. Erscraft'ta ev yap deyin. Evet, birazcık karıştırdım gibi oldu. Hemen şunların şeyini saldıralım da azalsın onların şey. Hiç ölmedim, öleceğim mi? Öldüm ya. Neyse, canını alalım hemen. Evet, devam ediyoruz. Uf, bizimkini 90'a düşürdüler. Saldır saldır saldır. Hemen saldıralım. Şimdi saldır saldır. Şöyle birazcık yiyeceğim. Öldüm ya. Sıkacaktım bari iki tane daha sıksaydım ya. Sürede azalıyor. Bizimkinin iyice de düşüş yaşadı. Hemen doğan doğan yardım edin ya. %73'e kadar düştük. Olamaz, kaybetmememiz lazım ya. Yarışı kaybedeceğiz ya. İyice azaldı. Onlarınkini hiç azaltmadık, azıcık azalttık. Hadi hadi hadi, vuruver şunu, vuruver. Ama nasıl da vuruyorsam yani. Ama ilk baştakinde mi neydi, çok kötü oynadım. Yüzdesi kaybetmememiz lazım. Kaybedeceğiz. Kaybetmeyeceğiz. Kaybetmeyeceğiz. Hayır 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 hayır. Kaybetmeyelim. Hayır ya. Hayır ya. Kaybettik. Bir dahakine. Evet, şimdi de son bir tur yapalım. Bari. Tek hesaplaşma yapacağım arkadaşlar. Evet, tek hesaplaşma. Hemen girelim şeyimize. Ve başlasın bakalım. Ya hadi şunları bir toplayalım. Şunu sıkayım. Öldürme öldürme öldürme. Geçtim şuraya hemen. Arkadaşlar birazcık beklesem bilemedim şimdi. Şimdi hemen 8 kişi kaldı. Ben şurada birisi vardı. Onu öldüreyim mi de. Bak. Çok güçlü oldu. Hep burada kalan yoksa zehirli gazlardan. Tamam, şundan bir tanesini alayım hemen. Hemen öldürdüm şunu arkadaşlar. 5 kişiye kadar düşüş yaşadı. Hemen şunu alalım. 3 kişi kaldı son. Hesaplaşmaya kadar hemen gelelim. Şunu da aldım hemen arkadaşlar. Hesaplaşmaya geldik. Şunu da alalım. Evet. Gel bakalım.
Dur, öldüm. Neyse, zaten çok bir sıkıntı olmaz. Kupa kazanmayacağım. Yine kupa verdi. Artı 8 kupa verdi. Ama yine de birinci olsam iyi olurdu. Çünkü 10 kupa kazanırdım. Evet arkadaşlar, bugün videomuzdan sonuna geldik. Herkes kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hepinize görüşürüz. Bay bay.